Merhaba. Geçen hafta Türkiye'nin büyük bir bölümünde kar vardı. Bu haftaya yağmurla başladık. Kar eridi ve beklenen durum aslında bu. Ocak ayının olağan koşullarından kar olacak, yağmur olacak ve yazın susuzluk yaşamayacağız. Zor koşullardan geçiyor dünya, insanlık. Zor koşullardan geçiyor ülkemiz. Pandemik koşullar, bu pandemideki hayat insanlarımızı, esnafımızı çok ciddi anlamda zorda bırakmış durumda. Ama zorda olmayanlar da var. Mesela Uludağ'a kayak yapmaya gidenlere koronavirüs Covid-19 bulaşmıyor. Orada pandemi koşulları tamamen es geçilmiş vaziyette. Peki bunlara bu imkanı kim tanıyor? Bunlara kim göz yumuyor? Ha, oteller para kazanacak. Tıpkı yazın olduğu gibi yazın turizm otelleri para kazansınlar diye, oteller para kazansınlar diye insanları tatile teşvik etmişlerdi. Peki şimdi kışın Uludağ, muhtemelen Erzurum'da, Kartalkaya'da da benzer durum var. Pandemi var. Hafta sonları kimse sokağa çıkamıyor. Çıkanları cezaya boğuyorlar. Ama Uludağ'da insanlar özgürce kayak yapabiliyorlar. Kimler? Maddi durumu iyi olanlar. Kimler? Sosyeteler. Ben doğma büyüme Bursalıyım ve hayatımda hiçbir dönem, hiçbir zaman kayak yapmaya Uludağ'a çıkmadım, çıkamadım. Gerek ekonomik koşullardan ötürü, gerek başka nedenlerden ötürü Bursalılar Uludağ'a yabancıdır. Uludağ Bursalılar için değildir. Uludağ Bursalılar ancak karşıdan bakarlar. Uludağ bir gelin gibi süslenir her kış. Kar yağar bembeyaz. Ama Bursalılar için değildir bu. Bursalılar dediğim gibi Bursalılara Uludağ yabancı. Uludağ nimetini Bursa dışından gelenler ve maddi durumu iyi olanlar faydalanır, yararlanır. Ama insanlar, esnaf hafta sonları, sadece hafta sonları değil, normal koşullarda birçok alışveriş merkezindeki kafeler, restoranlar, sadece AVM'lerde değil, normal kafeler, restoranlar, kahvehaneler pandemi yüzünden koronavirüs bulaşmasın diye kapalı iken Uludağ'da bu kural hiçe sayılıyor. Peki bu bir çifte standart değil midir? Bakın, çifte standart. Uludağ'dakilere başka, ovadakilere başka. Ovadaki yaşayanlar insan değil mi? Onlara virüs bulaşmıyor mu? Uludağ'dakilere virüs bulaşmıyor mu? Aşağıdakilere bulaşıyor. Uludağ'dakilere demek ki bulaşmıyor. Uludağ'a çıktığınız zaman Uludağ'ın herhalde yüksek havasından, soğuğundan virüs yok mu oluyor acaba? Ne dersiniz? Yok öyle bir şey.
Ama bir gerçek var. Türkiye'de çifte standart her tarafta. Aşıda da, mesela aşılarda da, aşılamada da çok ciddi anlamda çifte standart uygulanıyor. Sırası gelmeyenler sağlıkçı kontenjanından, sağlık mensubu kontenjanından aşı olduklarını duyuyoruz. Özellikle AK Parti'ye yakın olan isimler gidip aşılarını oldular. Birçok AK Partilinin aşı olduğu duyuldu, kamuoyuna yansıdı. Çifte standart. Uludağ'dakilere çifte standart. Ovadakilere, garibanlara çifte standart. Bu ülkede kimse eşit değil. George Orwell'in Hayvan Çiftliği'nde dediği gibi bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar daha eşittir. Türkiye'de de öyle. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları eşittir ama bazıları daha eşittir. Pandemi ne kadar sürecek? Daha ne kadar bu ıstırabı çekeceğiz bilmiyoruz, göreceğiz. HDP acaba gerçekten kapanmayı, kapatılmayı istiyor olabilir mi? Bu konuyu daha önceki videolarımda da defalarca tartıştım ve İstanbul Esenyurt'ta HDP binasına baskın yapıldı ve duvarlarında Abdullah Öcalan ve PKK ile ilgili dokümanlar, bayraklar, flamalar vesaire vesaire bulundu. Bakın, Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan iktidarla dirsek teması halinde, biliyorsunuz yerel seçimler öncesi mektup yazmıştı AK Parti'nin iktidarın isteği üzerine. Hatta Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan TRT'nin TRT Kürdi'ye röportaja çıkarılmıştı. Ama aynı HDP hala Abdullah Öcalan'dan vazgeçmiş değil. Bas bas bağırıyor HDP aslında. Kapanmayı istiyor. Ne olursunuz bizi kapatın. Kapatın ki dışarıya karşı mazlumu oynayalım. Dışarıya dediğim yurt dışına karşı, Avrupa'ya karşı mazlumu oynayalım. Bakın Türkiye'de özgürlük yok. Türkiye'de bize siyasi imkanlar tanınmıyor demek istiyor gibime geliyor. Böyle olmasaydı HDP kalkıp hala Abdullah Öcalan'dan, hala PKK'dan medet ummazdı. HDP'nin tek referansı Kürt halkı olması gerekirken ne yazık ki ne Kandil'den ne de İmralı'dan bağını koparabilmiş değil. Ve bunu demediği sürece, yani örgütle, PKK ile, Abdullah Öcalan'la bağlarını koparmadığı sürece, hala onların bayraktarlığını yaptığı sürece hem MHP hem de AK Parti bunun üzerine gitmeye devam edecek. Peki ne olacak? Peki Kürt halkının burada kabahati var mı? Hayır. Zaten Kürt halkı HDP'yi kendilerinin meclisteki temsilcisi olarak görmekten uzun zaman önce vazgeçti. HDP, Selahattin Demirtaş, Abdullah Öcalan, Kandil. Bakın bunların hepsi bence ayrı ayrı referanslar. Yerel seçimler öncesi Abdullah Öcalan'ın mektubuna rağmen Millet İttifakı'nı destekleyen kimdi? Seçmene Millet İttifakı'na oy vermelerini neredeyse tavsiye eden kimdi? Selahattin Demirtaş. Peki Millet İttifakı'na oy vermeyen, vermeyin diyen kimdi? Abdullah Öcalan mektup yazmıştı. Aynı zamanda Osman Öcalan Kırmızı bültenle o dönem, şimdi aranmıyormuş nedense, o dönem kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan TRT'nin TRT Kürdi kanalına çıkmış, Kürt halkına seslenmiş ve Millet İttifakı'na oy vermeyin demişti. Garip bir durum var. Abdullah Öcalan'la Osman Öcalan Millet İttifakı'na oy vermeyin diyor. Fakat Selahattin Demirtaş Millet İttifakı'na oy verin diyor. Peki burada iktidarla yan yana olan kim? İktidarın istediğini yapan kim? Abdullah Öcalan. Osman Öcalan. Öyle değil mi? Osman Öcalan'la Abdullah Öcalan'ın karşı görüş bildiren kim? Selahattin Demirtaş. Kürt halkı kimi dinledi? Abdullah Öcalan'la Osman Öcalan'ı mı? Hayır, Selahattin Demirtaş'ı dinledi. İşte Selahattin Demirtaş o yüzden hala içeride. Seni başkan yaptırmayacağız dediği için. Çok eskiden bu konuya da daha önceden değinmiştim. Abdullah Öcalan'ın İmralı tutanakları yayınlanmıştı. Namık Durukan Milliyet Gazetesi'nde, o dönem Milliyet Gazetesi yandaş değildi. O dönem bütün bu tutanaklarda Abdullah Öcalan Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığını destekleyebileceğini zaten yıllar önce söylemişti. Tutanaklara yansımıştı. Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığını istemeyen kim? Başkan olmasını muhalefet ve Selahattin Demirtaş. Tekrar kafalar karıştı değil mi? Selahattin Demirtaş ayrı bir telden çalıyor, Öcalan ve kardeşi ayrı telden. Ama Kürt halkı artık uyandı. Selahattin Demirtaş'la İmralı'yı birbirinden ayırdı. Kürt halkı artık anladı. Muhtemelen bundan sonraki seçimde de Kürt halkı İmralı'nın değil, Selahattin Demirtaş'ın dediğini yapacak. Tabii o zamana kadar neler değişir? Selahattin Demirtaş kararını değiştirir mi? Tercihini değiştirir mi bu konuda bilemiyoruz. Ama bir gerçek var. 2023 ya da erken seçimde çok şey olabilir. Bu çok şeyden biri de muhtemelen AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli yani MHP bir daha seçilemez gibi görünüyor. İşte herkesi endişelendiren, herkesi derken özellikle muhalefet kesimini endişelendiren durum bu. Acaba kaybederse Recep Tayyip Erdoğan, seçilemezse, acaba seçmenin iradesine saygı gösterir mi, göstermez mi? İşte bütün mesele bu. Çifte standart olmasın artık bu ülkede. Uludağ'dakilere de aynı davranılsın, ovadakilere de. Uludağ'dakiler de kurallara uysun, ovadakiler de. Uludağ'dakilere de ceza kesilsin. Şehirde maske takmayana da ya da gece çıkıp hava almak isteyene de ceza kesilmesin ya da kesilsin. Ama çifte standart olmasın. İşte bütün mesele bu.